Bereketli Emlak.
Merhaba, hayırlı günler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Alamut Mahallesi 140 ada 3 parsel. Konut alanı aylık nizam 4 kat. TAKS 025, KAKS 105, 799.80 metrekare alana sahip arsa için ihaleye katılım sağladınız. Şartnameleri okudunuz galiba.
Evet okudum. Sadece bir şey sormak istiyorum. Burada inşaat izniyle herhangi bir sıkıntı yok herhalde, değil mi?
Burası imara açık arsalar.
O bir DSİ'nin kanalla ilgili bir şeyler söyleniyor ama
Burada yazılı olan, imar durumunda yazılı olan ne varsa geçerli.
geçerli, tamam.
Evet. Şartnameleri okudunuz, kabul ediyorsunuz.
Evet okudum, kabul ediyorum.
Tamam. Buranın ilk yerimizin muammen bedeli 960 bin artı KDV bedelle. Ödeme şekil ve şartlarını da okudunuz galiba.
Evet okudum.
Ödemeler peşin olacak şekilde vadeli ödeme seçeneğimiz yok burada.
Buna ilave %10 KDV var herhalde.
%10 KDV var aynen. Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi adına buradasınız. Evraklar tamam herhalde.
Evet. Herhangi bir eksik.
İlk teklifinizi alabiliriz.
970 bin TL.
970 bin artı KDV. Son teklifinizi de alalım.
970 bin artı. 970 bin.
Aynı.
Aynı fiyatı mı söylüyorsunuz?
Evet.
Tamam. 970 bin artı KDV.
Tamam. Alo. İyi
Tamam.
Çıktısını alayım.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Sesin gelmiyor.
Yani şu an yok.
Tamam. Tutanağı alalım imza altına. 15 gün içerisinde ihaleyi iptal etmek veya onaylamak belediye encümenlerinin yetkisinde, 15 gün içinde yazılı olarak tebligat göndeririz biz.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Bir sonrakine katılıyorum. Çıkayım mı?
Evet.
Cevat Bey?
İkinci ihaleye de gelecek arkadaş.
Tamam.
Tamam.
Oraya bir katılımcı daha var. Onu da çağırayım.
Evet.
Kişi.
Bu şeyle ilgili imza atacak mıyım?
At bir saniye.
Tek Evet, evet. Lütfen beyefendi oradan
Çıkmasın. Evet.
Şu an.
İmzanızı alayım.
Tamam, hayırlı olsun.
Şöyle en başa alabilir miyiz? En başa alabilir miyiz?
Tabii. Sıradaki yarışmacımız Beyefendinin yanına geç.
Hoş geldiniz. Alayurt Mahallesi 140 ada 4 parsel. Konut alanı ayrık nizam 4 kat. 0.25 taks 1.05 kaks 799.56 metrekarelik belediye taşınmazı için buradasınız. Şartnameleri okudunuz, kabul ediyorsunuz galiba.
Tabii. Şimdi hangi için, hangi parsel için bu?
140 ada 4 parsel.
Ha, 4 parsel. Üçe giren olmadı mı?
3'ü yaptık şimdi.
Ha.
140 ada 3 parselde tek katılımcı vardı.
Evet, tamam.
Siz 3 için mi verdiniz?
Biz katılamıyoruz mu? Yani bilgi açısından söylüyorum. Diyelim ki ben ihaleye girdim, alamadım. Başka bir yan tarafını alamıyorum. Başka bir parsel alamıyorum.
Hayır, ne? Şöyle, hangi taşınmaz için müracaatınız varsa o taşınmaz için ihaleye katılabilirsiniz.
Şimdi yine bilgi açısından soruyorum.
Tabii.
Önünden o geçen bir su şeysi var. Bunu için oraya kurutma veyahut da oradan suyun akması için bir projeniz var mı? Arsa olduğu için ben o arsa...
Burası imarlı arsa, imara açılırken bütün resmi kurumlardan uygun görüş alarak açıyor İmar Müdürlüğü. Burada belediyenin yapacağı bir proje yok ancak burası imarlı bir arsa, sıkıntı yok yani şeyde, yapılaşmada.
Tamam, ona şeyiz yani ortak aynı düşüncedeyiz. Ama o su için bir projeniz var mı? Oraya ben arsaya geçmem için o suya siz ya oraya bir köprü yapmanız lazım, bir şey yapmanız lazım. Ben oradan ne suyu geçirebilirim, normal suyumu, ne kanalizasyonu geçirebilirim normal yola bağlamak için. Yani ona için ne derler oraya kurutma projesi veyahut da o suyun oradan akması için bir proje var mı? İmara geçtiğine göre oradan da bu olmuştur, öyle bir proje düşünülmüştür. Olmadan ben nasıl geçerim arsama?
Hocam onu şu anda tam biz de bilemeyiz zaten. Biz şu anda imarlı bir arsanın satışını yapıyoruz.
Tamam.
Kurumlardan görüş alarak.
Biz şu an ihale usulü. O birim başka bir birim.
Tamam.
Yani başka bir birimin şeyini
Şartnameye göre.
Siz şartnameyi alıp
şartnameyi okuyup geldik.
Sabah belek diyelim ki ben arsayı aldım.
incelemişsiniz.
Oraya geçemedikten sonra ben biraz önce şeye de gittim. Devlet su işlerine de gittim. Onlar da diyorlar ki oraya kapatamazsın, bir şey yapamazsın.
Kim diyor onu?
Devlet su işlerinde yaparsan sabah ufacık su gelir, sel gelir, bir şey gelir.
Nereye kapatamazsın diyor, anlamadım.
Ya o yolu hani o su var ya orada su birikintisi, şeysi gölet. O göleti kapatamazsın diyor.
Ben kendi parselime geçmek için yoldan
Parselin içinde kület mi var? Hayır, planda yol var orada ya hocam.
yol var da su var orada. O suyu halletme belediyenin diyorum bir projesi var mı?
Hocam şimdi imar yolunu yapmak belediyenin sorumluluğunda zaten. Altyapısıyla beraber imar yolunu belediye yapacak. İmar yolundan bahsediyorsanız
Ama ne zaman yapacak? Ben hadi 15 gün sonra tapusunu aldım. Ev yapmak için başlayayım diyeceğim. Dilekçede bulunacağım. Ben seneler beklemem gerekiyor.
Fen İşleri Müdürlüğü ve
Aylarca beklemem mi gerekiyor? Belediyenin oraya altyapısını yapmasına, o suyu oradan akıtmasına.
hocam Fen İşleri Müdürlüğü ne müracaat ettiğinde program dahilinde su kanal ve fen işleri çalışır yapar şeyi. Biz burada sadece imarlı bir parselin satışını yapıyoruz.
Evet.
Ve bir de şöyle şartnameler 15 gün önce dağıtıldı zaten. Son gün burada bunların direkt cevabını almanız zor biraz. Siz gidip görüş...
İşte ben de son güne getirdim. Son gün için oraya koşturdum, buraya koşturdum biraz.
İhaleye başlayalım.
Biz ihaleye başlıyoruz. Biz imarlı bir parsel satışa çıkarıyoruz. Tekrar altını çizeyim. İmar durumu neyse burada onu o inşaat alanı yapabileceğiniz parsel satışa çıkarıyoruz. Siz şartnameleri okudunuz, anladınız galiba.
Şartnameleri okudum. Yani
960 bin artı KDV bedelle ihaleye çıkıyoruz. 960 bin artı KDV. Ödeme seçeneği olarak sadece peşin ödeme var. Buyurun, evrak sırasına göre Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret AŞ birinci sırada evrak teslim etmiş. Kadir Yıldız ikinci sıra. Buyurun,
buyurun.
970 bin TL.
teklifinizi alabiliriz.
970 bin TL.
Buyurun Kadir Bey.
980. Yani 10-10 mu yükseltiyoruz? 100-100 mü yükselteceğiz?
Rakamı tam söyleyecek şekilde istediğiniz kadar arttırabilirsiniz.
Ben şimdi 10 söyleyeyim.
Buyurun.
1 milyon.
Pas.
Çekiliyor musunuz?
Çekiliyorum.
Çekiliyor musunuz?
4'ten çekiliyorum.
Nasıl? 4 parselde. Ha, tamam.
4 parselden çekiliyorum.
Tamam.
Çünkü içeride olduğu için onu artırmayı düşünmüyorum.
1 milyon TL artı KDV. Doğru mudur?
Son teklifim 1 milyon 20 bin lira.
İrfan.
Evet, evet.
Tamam. Onu da tutanağını alalım.
Beyefendi imzanızı alayım.
Şeyi söylemiştim ama.
Efendim? Burası. Kadir Bey imzanızı alayım.
15 gün içerisinde ihalenin iptali veya onayı yapıldıktan sonra tebligat adresinize tebliğ gönderilecek.
Tamam, ötekine geçelim.
Gene aynı katılımcılar olduğu için Alınt Mahallesi 140 ada 5 parsel için tekliflerini alacağız. İmar durumu biraz önce söylediğim şekilde aynı şekilde 697.70 metrekarelik yer burası da. 905 bin artı KDV bedelle çıkıyoruz. Evrak verme sırasına göre gene Bereketli Emlak Sanayi'den alınacak ilk teklif. Buyurun.
910.000 TL.
Kadir Bey.
930.
Fiyatları tam söylerseniz seviniriz.
930 bin TL.
Buyurun.
1 milyon TL.
Kadir Bey.
1 milyon 10 TL.
1 milyon 50 bin.
1 milyon 60.
1 milyon 100 bin.
Bir saniye, bir saniye.
1 milyon 110.
Yavaş olsun.
Buyurun. 1 milyon 110'da kaldı en son Kadir Bey.
1 milyon 150 bin.
1 milyon 160.
1 milyon 200 bin.
Biraz bekleteceğim.
1 milyon.
Bir dakika.
Arkadaş not alıyor da onun için
Bir dakika.
Ha, tamam.
yavaş alırsak biraz.
Siz en son 1 milyon 200 mü demiştiniz?
200 dedim. Evet. Şimdi tekrar Kadir Bey söyleyecek.
Pas.
Çekiliyor musunuz?
Çekiliyor.
En yüksek 1 milyon 200'de Bereket Emlak'ta.
Tamam.
Çıktısını alayım ben.
Tamam alabiliriz. 15 gün içerisinde onay veya iptal yapıldıktan sonra tebligat adresinize gönderim yapılacak yine. Bir sonraki ihaleye geçiyorum. Gene katılımcılar aynı. 140 ada 6 parsel için.
Bir imzalar atacağız Enver Bey. İmzalarını atalım. İmzalarınızı alayım. Yine aynıymış. Şöyle evet.
Tamam.
İmzaları biz şey yaparız.
140 ada 6 parsel. Değil mi şu anda?
Evet.
140 ada 6 parsel. Aynı mahalle, aynı imar durumuna sahip burası da.
Aynı katılımcılar.
700 metrekare parselimiz 775 bin artı KDV'den çıkıyoruz. Evrak verme sırasına göre yine Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret AŞ'den alacak ilk teklif. 775 bin artı KDV üzerinde fiyat.
800.000 TL.
Kadir Bey?
850.
850 bin TL.
850 bin TL.
888.888 TL.
Tamam.
Az.
Çekiliyor musunuz?
Çekiliyor.
Kaç kaldı şimdi? Kaçta?
888.888.
888.888 mi?
Evet. Çıktısını alıyorum.
Tamam. Bir sonraki ihale için bir kişi daha var herhalde.
Kişi daha var. Evet.
Şeref Bey.
Bereketli Emlak. Abi imzalarınızı alayım.
Çıkardın mı?
Evet.
Biraz bekleyin. Şey karışacak.
Evet, karışmaz.
Aynen.
Kadir Bey imzanız.
Diğer ihale isterseniz.
Tamam.
Bir kişi var. Bir kişi daha var istek.
Şeref var. Kadir Bey, sizi alabilir miyim?
Sizi ilk sıraya alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Eşref Bey ilk defa katıldığı için hemen kısaca söyleyeyim tekrar. Alayurt Mahallesi 140 ada 7 parsel, konut alanı ayrık nizam 4 kat, TAKS 025, KAKS 105, 698.33 metrekarelik parsel için, ihalesi için buradasınız.
Hı hı.
775 bin artı KDV bedelle ihaleye çıkıyoruz. Şartnameyi okudunuz galiba, kabul ediyorsunuz.
Evet.
Ödeme seçenekleri de görmüşsünüzdür. Peşin ödeme seçeneği var sadece. 775 bin artı KDV bedelle ilk Bereket Emlak Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden teklif almak suretiyle artışa geçebiliriz.
Kaç paradan başlıyordu?
775 bin.
775.
800 bin TL.
810 bin.
Tam söylerseniz fiyatları.
810 bin TL.
Biraz bekleteceğim. 810.000 TL.
850 bin TL.
Buyurun.
888.888 TL.
Rakama küsurat yok işte.
Evet.
Eşref Bey.
Teklif vermiyorum.
Çekiliyor musunuz?
Evet.
Hı?
Ben de çekiliyorum.
Kadir Bey. Bereket Emlak 888.888 TL.
Tamam.
Çıktısını alıyorum.
Tamam.
İmzalarınızı alayım. İmzanızı. Kadir Bey, sizin de imzanız.
Sizleri dışarı, evet sizleri dışarı
Ben çıkabilir miyim?
15 gün içerisinde ihalenin onayı veya iptalini yapıp tebligat adresine gönderim
alabiliriz.
Tamam.
yapacağız.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Teklifini alıyorum. Evet.
Tamam, fiyatını versin.
Evet, 140 ada 8 parsel 800.43 metrekarelik bir öncekilerle aynı imar durumuna sahip. İhale 890 bin artı KDV'den başlıyor. 890 bin artı KDV'nin üzerine ilk teklifinizi alalım.
1 milyon TL.
1 milyon TL. Varsa bir son teklifinizi daha alalım.
1 milyon 10 bin.
1 milyon 10 bin. Son verebileceğiniz rakam o mudur?
1 milyon 50 bin TL.
1 milyon 50 bin. Tamam. Çıktısını alalım.
Yine aynı şekilde 15 gün içerisinde onaylama veya iptal etme durumunda tebligat gönderilecek. 140 ara 9 parsel. Bir katılımcı daha var galiba Cihat Bey.
Evet, Bünyamin.
Evet.
Bünyamin Gürlek. Böyle arkadaşım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alayurt Mahallesi 140 ada 9 parsel. Konut alanı ayrık nizam 4 kat. TAK 025, KAKS 105. 800.20 metrekarelik taşınmaz için buradasınız. Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret AŞ ile Bünyamin Gürlek. Şartnameleri okudunuz, kabul ediyorsunuz. Ödeme şeklimiz ihalede belirlenen bedelin peşin ödenmesi suretiyle yapılacak. Vadeli ödeme seçeneğimiz yok. 890 bin artı KDV üzerinden evrak verme sırasına göre Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret AŞ'den fiyat alıp başlayalım.
Kaç paradan başladı pardon?
890 bin.
900 bin TL.
910.
950 bin TL.
Biraz bekleteceğim.
Biraz yavaş olun.
Tekrar alayım rakamınızı.
950 bin.
Buyurun.
960.
1 milyon.
1 milyon 10.
Ses biraz bin.
1010.
1 milyon 10 bin mi?
Evet.
1 milyon 111 bin TL. 111 bin 111 TL.
1 milyon 150.
1 milyon 200 bin.
Buyurun.
1 milyon 300.
1 milyon 350 bin.
1 milyon 360.
1 milyon 400 bin.
1 milyon 420.
1 milyon 500 bin.
Bir 420 mi dediniz? 50 mi dediniz?
1 milyon 420 bin.
20
20.
Efendim abi.
Biraz sesli alabilirsem.
Aleykümselam abi.
En son 1 milyon 500 dediniz. Sizin Çekiliyorsunuz.
Çekiliyor.
Abi bitince geçeceğim. Giderken öyle mi? Ben geçerken uğrayayım olur mu abi? Tamam. Tamam.
Bereketli Emlak Sanayi AŞ'nin 1 milyon 500 liralık teklifi var.
Tamam.
Çıktısını alıyorum.
Çıktısını.
İmzalarınızı alayım. İmzanızı alayım abi. Bir şuraya bir şuraya ortası.
Şuraya.
Evet.
Bir sonraki
Tamam. Buyurun geçin.
İmzalayalım mı?
Evet.
11 değil mi?
11.
11 parsel.
Katılımcılarımız aynı yine. Alayurt Mahallesi 140 ada 11 parselle alakalı. Biraz önce söylediğimiz kriter kısaslar aynı. Sadece bu parselin metrekaresi 796.23 metrekare. 885 bin artı KDV bedelle ihaleye çıkıyoruz. Evrak teslim sırasına göre Bereketli Emlak Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden ilk teklifini alıyorum.
1 milyon.
1 milyon.
1 milyon 20.
1 milyon 250 bin.
1 milyon 275 bin.
1 milyon 350 bin.
1 milyon 400.
1 milyon 420 bin.
Tekrar alabilir miyim?
1 milyon 420 bin.
1 milyon 500.
1 milyon 510 bin.
1 milyon 520 bin.
1 milyon 550 bin.
1 milyon 550.
50.
1 milyon 600 bin.
1 milyon 610 bin.
1.650.000.
1.651.000.
Evet.
1.652.000.
1.653.000.
Çekildi.
En sondaki
1.653.000'de Bereketli Emlak Sanayi AŞ'de.
Tamam. Son altı alalım. Son. 15 gün içerisinde ihalenin iptali veya kabulüyle alakalı evrak gönderilmekte olacaktır.
Başka bir şey yok herhalde.
Bir
Bir ihale daha var.
Bir ihale daha var. Nuri
Şeyde şöyle öteki arkadaşımda.
Nuri İşler.
Nuri Kart.
Nuri Kart.
Hoş geldiniz. Alayurt Mahallesi 140 ada 12 parsel. Konut alanı aylık nizam 4 kat. TAKS 0.25, KAKS 1.05, 792.78 metrekare arsa için buradayız. Şartnameleri okuyup incelediniz mi? Kabul ediyorsunuz. Ödeme şeklini biliyorsunuz. Peşin ödeme seçeneği var sadece. 950 bin artı KDV bedelle ihaleyi başlatıyoruz. Evrak teslim sırasına göre ilk önce Nuri Bey'den başlayacak. 950 bin artı KDV bedelinin üzerine ilk teklifimizi alalım.
970.
Rakamları tek hepsini söylerseniz.
970 bin lira.
970 bin.
1 milyon TL.
1 milyon 100.
1 milyon 250 bin.
1 milyon 300.
Biraz bekleteceğim.
1 milyon 310 bin.
1 milyon 400.
1 milyon 410 bin.
1,5. 1 milyon 500.
1 milyon 501 bin.
1 milyon 550.
1 milyon 552 bin.
Çekiliyorum.
Çekiliyorsunuz. 1 milyon 552 binle Bereketli Emlak Sanayi.
Tamam, şimdi devam takip olarak. 15 gün içerisinde ihale yine onayı veya iptal yapıldığında bildirim yapılacak. Kaç milyon?
1 milyon 552.